Yeniden hoş geldiniz İstinye Ganyan efendim. Hoş geldiniz. Şanlıurfa'yı konuşacağız Emre Keskin'le beraber. Az önce güzel bir Bursa programı değerlendirdik. 9 koşu 2 altılı ganyan. Şimdi de Şanlıurfa'yı değerlendireceğiz. 8 koşu var. Şanlıurfa'da aman aman diyoruz, yanıyor. Bildiğiniz yanıyor Şanlıurfa. Yani 200 binler, 400 binler, sene başı falan demiyor. Şanlıurfa'da kimin geleceği, ne yapacağı belli değil. Onun için çok dikkatli oluyoruz. Şanlıurfa diyoruz. Her zaman tekrar ediyorum. Lütfen bu tekrarımdaki şeyi mazur görmeyin. Sadece bir dilek bu. Lütfen ortak oynayın. İMC'yi özür diliyorum. Özür diliyoruz. Kusura bakmayınız. Ufak bir problem. Hallettik. Ortak yayın çok önemli diyoruz. Ortak kupon çok önemli diyoruz. Çünkü o kadar ciddi sürprizler oluyor ki Şanlıurfa'da. Burada yaşanan sürprizler ortak kuponlara hiçbir etkisi yok. Ortak kuponlar her zaman daha şanslı ve daha önde oluyor. İşte geçen hafta yaşadık 400 bine yakın bir ikramiye. Gerçekten ortak tekiniz varsa yakın dostunuz, yakın arkadaşınız, arkadaşlarınız konuşursanız, yani programı konuşuyorsunuz. Şanlıurfa programı var yarın. Bir arkadaşınızla, iki arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Ortak bir tekte anlaştınız. Eğer ortak tekte anlaştıysanız lütfen ortak kupon yapın. İMC kupon her zaman kazandırır bence. Benim görüşüm, radyo programlarında hep söyledim. Şanlıurfa, Elazığ, Diyarbakır bu tip yerlerde ortak kupon, İMC kupon her zaman daha değerli. Çünkü dağıtılan ikramiye, kazanılan ikramiye herkese yeter diyerek karşımda Emre Keskin'i görüyorum. Emre'cim iyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar Zadik abi, hoş bulduk.
Şimdi hep söylüyorum Emre'cim, geçen hafta da programda Sadun Kaya vardı pazar akşamı. İMC'den bahsettik, ortak kupondan bahsettik. Sadun teki geldi. 5. ayakta 5. Koşuyu kazandı. Ve o altılı ganyan 400 bini geçen bir ikramiye verdi. Yani Şanlıurfa gerçekten çok enteresan bir yer. Ben kurdeleyi kestim Emre. O hipodromun kurdelesini kesen benim. Yani ilk 31 Aralık 1999. Resmi açılış tabii. 90 ondan önce bir ön açılış olmuştu. Ufak tefek yarışlar olmuştu ama resmi açılışı 31-12-99'da yapanlardan biriyim. Elazığ Hipodromu 2002 kurdeleyi kesenlerden biri benim. Doğudaki koşulara. Şimdi diyorum ki buralar çok zor yerler. Sen yakından takip ediyorsun.
Ortak olalım, imece olalım. Eğer ortak tekimiz hepimizin aynıysa lütfen ortak olalım. Sen ne diyorsun?
Tabii ki katılıyorum Zadik abi. Bir de özellikle o 400 bin açtığınız konusunda o gün de gerçekten sürpriz atları biz çok rahat bir şekilde önermiştik istinyeganyan.com.tr'deki. Ama bizim şanssızlığımız kuponumuzun iki safkanı ikinci kalarak büyük ikramiyeden bize yetti. 4'te kalmıştık. Dediğiniz gibi birleşerek kupon yapılırsa her zaman yani keyifli olur ve şansı çok artar ki özellikle bu illere.
Evet. Buralarda amaç, hedef tek bir hedef olmalı. Yani Şanlıurfa, Diyarbakır, Elazığ üçgeninde bir hedefimiz olmalı. Kazanmak. Kazanırken de yalnız başımıza düşünmeyelim. Hep beraber olalım. Hedef kazanmak. Kazanalım. 3'e bölünsün, 4'e bölünsün. Bölünsün. 400 bin 4'e bölünse ne olur? 200 bin verdi iki kere arka arkaya Şanlıurfa. 3'e bölünse ne olur? Bizi yormayaz. Yani çok da üzmez. Çünkü ne oluyor? Akşam oturuyoruz. Arkadaşımız geliyor. Tekrar aynı. Biri gösteriyor 3. ayakta yattım. Biri gösteriyor 5. ayakta yattım. Biri gösteriyor 6. ayakta yattım. Yani beraber olsak içeride. Kaçırmamak lazım diye düşünüyorum. Yarın da ben gazetem benden Şanlıurfa istedi. Bir değişiklik yapmış. Şanlıurfa pek de bilmediğim, takip ediyorum ama çok da böyle hakim olmadığım bir yer. Biraz bir saatte ben de Şanlıurfa çalışmak zorunda kaldım. Bursa hayal ediyordum. Öyle uyandım ama Şanlıurfa'ya kısmet oldu. Baktım iyi jokeyler de var. İyi koşular da var. Bir ikilemde kaldım Emre'cim. Yani bazı atları gördüm. Karar veremedim. Hatta yani yazımı yazarken tek konusunda gittim geldim, gittim geldim 2-3 at arasında. Neyse bir tane tercih yaptım. Doğru yanlış yarın belli olacak. Önemli olan senin bize yapacağın görüşler. 8 koşu olduğu için müsaadenle 3 yaşlı İngilizlerin şartlı mücadelesi var 1300'de. 10 safkan var. 7'li plase yarı severin adeta bazen sığma liman oluyor. Biz de az önce Adana altılısını misli kaybettik. Biraz 7'li plaseden misli teselli aldık. 7'li plase bazen teselli veriyor. O açıdan ne dersin Şanlıurfa ikinci koşu 7'li plasede?
Evet Zadik abi, ben koşuyu incelediğim zaman süratli bir koşu bizi bekliyor. Ağır kilo olmasına rağmen ben bu koşuda bir numaralı Father Ferit'in ailenin atına binen Ferit Yardımcı'yla beraber ilk ikiye gireceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Safkan çok kuvvetli gelebiliyor ve Ferit Yardımcı da Safkan'ı tanıyor. Bence ikiliden düşmez. Bir numaralı Father Ferit diyerek başlayalım.
Ben de gazeteme açıkçası Emre'cim bir numaralı Safkan Fadıl Ferit'i 7'li plaseye banko önermiştim. 4 yukarı Araplar kısa vade mücadele Göbekli Tepe koşusu. Turgay abiden şimdi mesaj geldi. Demin ben görmemişim Turgay abi mesajını kapanışta. Teşekkür ediyoruz Turgay abi. Yine bize başarılar diliyor. Herkese bol şanslar diliyor. Şimdi Çok zorlandım ben şöylesine Emre'cim. Aldım yoruma geçerken Göbeklitepe koşusunda deplasmandan gelenler var. Ev sahibi olanlar var. Formda olanlar var. Zadik dedim ya, bu mesafe 1400. Şu Tumbul Çiçeğe böyle bir yarış bulmuş. Mehmet Akyavuz da gelmiş daha Adana'lardan buraya. Bir tek gir şu Tumbul Çiçeği'ni dedim ama sonra durdum. Yiğit kardeş de gelmiş buraya. Mehmet Salih Çelik Adana'dan gelmiş bu safkan için. Ev sahibi safkanlar var. Altın kaplı bilir kişi. Formda gördüm bu safkanları. Bir karar veremedim. A mı B şıkkı dedim. B şıkkına gittim. Senin de görüşünü merak ediyorum açıkçası.
Evet, koşu gerçekten zorlayıcı bir koşu. İnanın ben bu koşuları çözmeyi çok seviyordum. Hatta geçen gün bir kişiyi büyük bir kupada yarışta tek verdiğimde 17 at vardı. Hiç zorlanmamıştım. Çünkü yarışın gidişatı her şey bilir kişinin beyniydi. Bugün 1400 mesafeli yarışa baktığım zaman ilk gözüme çarpan tabii ki Yiğit Kardeş oluyor. Çünkü Yiğit Kardeş bence çok başarılı koşan bir isim. Özellikle sentetikte yaptıkları asla inkar edilemez. Emre Karayel'e güzel bir kupa getirmişti. Son yarışı Adana yarışını izliyorum. İçeriden dışarı çıkana kadar inanılmaz vakit kaybediyor. Ben Safkan'ın çok formda olduğunu düşünüyorum ve bu önemli koşu Göbeklitepe koşusu olduğu için Emre Karayel'in özellikle bu koşuyu istediğini düşünüyorum. Ve üstüne de sağlam bir biniciyle geliyor. Yiğit Kardeş eğer yarışın temposunu iyi okursa, rakiplerine yakın takip alırsa bence çok rahat bir yarış kazanır. Şanlıurfa pisti kumda biraz eksik gibi gözüküyor ama Şanlıurfa pistindeki isimlere baktığım zaman ben Yiğit kardeşin yakın izleyip bir koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Ben bir tane rakip düşünüyorum. Çok düşündüm. Son yarışında birincisini düşürdü. 4 numaralı Bozkara. Bu isim
Evet.
yanılmıyorsam geçen yıllar çok başarılı ve bu grupları çok rahat alt ediyordu. Form durumuna baktığım zaman da formda olduğunu görüyorum. Yarışı kafamda koşturduğum zaman Bozkara'nın ön tarafta yakın gidip yakında kalacağını düşünüyorum. Çünkü ön tarafta bir Yutan Gürdap var. Ön tarafa sarkmayı seven Döver var. Yarış süratli gidecek. Bunların arkasına yatacak bir Bozkara. Tabii sağlıklı bir çıkış yapması durumunda. Bozkara büyük ihtimalle Yiğit kardeşi rakip seçecek ve onu kollayacak. Viraj dönülmeden eğer ki Yusuf Cengiz sert bir şekilde biniyor zaten. Eğer ki safkanını hızlı bir şekilde teşvik edip virajda liderliği alırsa, virajda yarışı çalarsa günün en büyük sürprizini yapabilir. Mutlaka ama mutlaka Yiğit kardeşi rakip yazarsak ilk at Bozkara'yı yazalım. Ben Yiğit kardeşi alternatif banko öneriyorum. Rakip Bozkara diyorum. Tumbul Çiçeği'nin neden önermediğimi sorayım.
Evet.
Tumbul Çiçeği gerçekten zor bir isim. Çok zor sprinte kalkıyor. Kontrolü çok zor. Dışarılara doğru açılıyor ve start çıkışında biraz gerilerde kalabiliyor.
Biliyorsunuz buradaki isimler bu pistte çok aşina isimler. Çok sürat yapmayı seviyorlar. Ben o yüzden şans vermedim. Tabii ki dinleyicilerimiz, sen de dediğin gibi takip ettiğim bir isim olduğu için şans vermişsiniz Zadik abi. Ben Tombul Çiçeği'ne es geçtim bu yarış ama ben 11'in yarışı kazanacağını düşünüyorum. 11'in geç kaldığı anda da geçmiş olsun, 4 numaralı Bozkara'yı kimse yakalayamaz.
Bozkara'yı yakalayamazlar diyorsun. 11 numaralı safkanda Emre Karayel. Ona da bol şanslar. Tabii tüm safkanların ilgilene bol şanslar demeyi de ihmal etmiyoruz efendim. Yine Zorlu Şanlıurfa programında başarılar ve sağlıklar dilemiş bize değerli izleyicimiz Yavuz Bey. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten Şanlıurfa'da şansa ve <laughs> çok ihtiyacımız var. Ne kadar bilmek de olsa şansa ihtiyacımız var. Cüneyt Bey'den iyi akşamlar Zadik Bey ve Emre Bey demiş ve başarılar dilemiş, kolaylıklar dilemiş. Tüm izleyicilere bol şanslar. Ramazan Bey iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Tarsus mu efendim? Yanlış görmediysem Tarsus'tan iyi akşamlar mesajı var. Evet, Tarsus'tan iyi akşamlar. Teşekkür ettik Ramazan Bey'e. Halil Bey bol şanslar demiş, kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyoruz Halil Bey'e de. İyi akşamlar diliyoruz kendisine. Ve
Sadık abi. Halil'den bir at isteriz artık ya. Şu an üniversite ara verdi.
değil mi yani Halil?
Benim okuldan arkadaşım hem de Tosun Ana'yla beraber yol almıştık.
Tamam. Hadi Halil.
Halil Urfa'da olması lazım. Urfa'da değilse bile illa duymuştur bir şeyler.
Ve
Bize destek verirse çok memnun oluruz.
Halil'cim ver desteğini artık. Bak Emre'cim de okuldan aynı okuldansınız. O zaman senden güzel bir destek, tüm izleyicilerimize güzel bir destek bekliyoruz Halil Bey'den. İyi akşamlar diliyoruz. 4 yukarı İngilizler çıktı 16 handikapa, mesafe 1300. Kalabalık bir koşu, 14 safkan var. Emre'cim ben bir şey yaptım ama ne bileyim, tek hakkımı burada kullandım. Ben sözü sana bırakayım. Sen neler söyleyeceksin?
Şöyle koşuya baktığım zaman çok süratli isimlerin <laughs> yan yana geldiğini görebiliriz. Özellikle liderliğe çıkacak isimlerden 8 numaralı Ertuğ İlhan'ın yanılmıyorsam Elazığ'da buluşmuştuk. Gerçekten ilgilerini de tanıyorum. Ertuğ İlhan'ı da gördüğümde çok şaşırmıştım. Hatta onu yarışa götürmüştük o gün. Süratli bir yarışta Ertuğ İlhan kafaya çıkacak. Racing Bull liderliği isteyecek. Hat Demirkır biraz geç çıkış yapıyor ama onun da kanında sürat var. Tabii ki Articulan Mortis bağlasınız durmuyor. Ben bu kadar süratli ismin olduğu yerde gözüm sprint ismini aradı ve 9 numaralı Hawaii Storm'u gördü. Hawaii Storm gerçekten böyle yarışları çok seviyor. Çok süratli giden yarışlarda bir anda o sert sprintini bize gösterebiliyor. İlk sırayı ben 9 numaralı Hawaii Storm'u aldım. Daha sonra da ağır kilosuna rağmen 1 numaralı West Grove çok kovaladım. Hiç peşini bırakmadım ve son yarışında kazanırken bizi güldürdü. West Grove'u da o gün 3 atla önermiştim. West Grove'dan vazgeçmedim. Bugün de vazgeçmiyorum. Ne kadar yaşı ilerlemiş de olsa bu kadar süratli yarışlarda inanılmaz sprintler gerçekleştirebiliyor. İkinci sıradan şans verdim. Daha sonra dediğim gibi Ertuğ İlhan ayağını seri bir isim. Üstünde de Kaçak isimleri gerçekten çok iyi bilen Ferit Yardımcı var Usta Jokey ile. Ertuğrul Yan'a da 3. sıradan şans verdim. Tabii ki daha sonra diğer isimleri hızlı bir şekilde söyleyeceğim. 7 numaralı Arctic Mortis, Ertuğrul'un geç kalması durumunda liderliği alıp bir anda beyaz bayrak ayna yapabilir. Aynı şekilde 12 numaralı Race Bull için de geçerli. Bunlardan bir tanesi eksik koşmaları durumunda, birbirlerini kovalamamaları durumunda önde boş kaldıkları anda bir solukta bitirebilirler. Daha sonra 2 numaralı çapraz mesafeden biraz soru işaretleri olsa da bu isim çok diri sprint yapabiliyor sonlarda. Çaprazı da bu yüzden şans veriyorum. Son olarak da 5 numaralı Hot Demirkır. Ne zaman nasıl koşacağını kestiremiyorum. Şundan dolayı starttan bazen geç çıkabiliyor, bazen ön tarafa sarkıyor, bazen ortada bekliyor. Ansızın gelebiliyor. Ben bu yüzden 5 numaralı Hot Demirkır'dan da vazgeçmedim. Sıralama verecek olursam 9, 1, 8, 7, 12, 2 ve 5.
9, 1, 8, 7, 12, 2, 5 ile ikinci ayağa geçtik. Beşinci koşu 4 yukarı İngilizlerin mücadelesi. Mesafe 2000. 12 safkan var. Burada da sıralı 5 bahis var. Ve ev sahipleri var ama formda bir ev sahibi var. Deli Vahşi. Mesafe sorun olur mu olmaz mı sana sorayım.
Ondan öte yanılmıyorsam 5 gün önce start aldı.
Yakın.
Ben verdim ama biraz 3. 4. sıraya attım kendisini. 3. sıraya attım kendisini. Çok özür dilerim. Bir <laughs> tahrik olduk.
Ne?
<laughs> Eşim bir hareket yapıyor. Kusura bakmayın. Böyle şeyler olabiliyor. Canlı yayındayız.
Olabilir.
Evet. Ben bu koşuda şöyle bir sıralama düşündüm. Evet. Formda bir Gül Matra geçen gün çok başarılı bir yarış koştu. Ancak öndeki seri ismi geçemedi. Bugün mesafeleri yine ön tarafa da yakın gidebiliyor. Bir anda virajdan sonra arttırdı mı arkadakiler hiç koşmasın diyebilirim. Çünkü Gül Matra gerçekten çok güzel koşular çıkartabiliyor ve çok formda. İlk sırayı 4 numaralı Gül Matra'yı aldım. Daha sonra takibinde olan bir Anadolu eseri var. Bu isim bir türlü beklediğim sprinti, İstanbul'da istediğim, o izlediğim sprintini gerçekleştiremiyor. Anadolu eserinin ben çok iyi bir isim olduğunu biliyorum. Son yarışında da tam geldi dediğimiz anda yine ikinci kaldı. Ben takibime devam edeceğim. 7 numaralı Anadolu eseri uzun mesafeler mutlaka ve mutlaka yazılması gerekiyor. Tabii ki 9 numaralı Deli Vahşi Şanlıurfa pistini çok seviyor ve son yarışında da gerçekten güzel bir yarış kazandı. Formu devam ediyor ama 5 günlük benim için soru işareti olduğu için 3. sıraya attım. Daha sonra 2 numaralı Biltusan. Bakın bu isim gerçekten çok iyi bir isim. Sadece zamanlama sıkıntısı var. Sprintini tutturduğu anda bütün rakiplerini geride bırakabilir. Hatta daha iyi grupları bile geçebilir. Öyle söyleyeyim size. Sadece zamanlama sıkıntısı var Biltusan'ın da. Son olarak da 8 numaralı Broadback. Bu isim normalde ön tarafta tempo yapmayı çok seven bir isim. Öne yakın gitmeyi seven bir isim. Formda olduğu anlarda çok dişli rakiplere göğüs açtırmamıştı. Ben tekrardan bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum ve özellikle bu yarışta 8 numaralı Burak Bölge sürpriz de olsa kuponlarımıza yazmamızı istiyorum. Sıralama verecek olursam 4, 7, 9, 2 ve 8.
4, 7, 9, 2, 8. Halil'den de mesaj geldi hemen Emre'cim. Halil diyor ki Anadolu eseri Bankom diyor. İkili oynayacakları da 9 numaralı Deli Vahşi öneriyor. Bak Halil'den at istedin.
Evet.
Hemen mesaj geldi. Cevap geldi yani.
Evet. Bu ismi biz Halil'le Diyarbakır'dayken görmüştük. Diyarbakır'a geldikleri zaman biz ağırlığını biz temin etmiştik. O zamanlar tabii çocuk ötesinde şimdi değişmiş galiba. Yani inanılmaz bir yapısı var. Ben çok hayran kalmıştım Anadolu eserine. Hala da öyleyim yani.
Takibe devam.
Evet.
Halil'e de teşekkür ediyoruz. Bol şanslar diliyoruz. 3 yaşlı İngilizlerin maiden'ı var dişiler. 1700'e çıkacak. 10 safkan birincilik mücadelesi yapacak. Günün 4. ayağında 6. koşuda neler söyleriz Emre'ciğim?
Bana göre günün en zor koşusu bu koşu olacağını düşünüyorum. Yani elimizden geldiğince de bu koşuya fazla at yazmaktan yanayım. Ve yani bir ismi ben çok düşündüm ve değerlendireceğim. Özellikle iki ismi hatta. Ondan sonra diğerlerini sıralama olarak vereceğim. Bu isimlerden tabii ilk sıraya 1 numaralı Rojamin alıyor. Ben bu ismi uzun süredir takip ediyorum. Ön tarafa düşüyor. Rahatsız edilmediği zaman çok iyi bir şekilde gidebiliyor. Bugün de öyle bir grup yakalamış gibi Kayra Lara eğer ki fazla bir pres uygulamazsa 1 numara Rojam'ın bugün beyaz bayrak ayağını yapmaya gerçekten çok yakın. İlk sırayı onu aldım. Daha sonra 5 numaralı Nazlı Prenses. Evet, Totos'una baktığımızda bu ismi neden önerdiğimi soracaksınız. Ben bu ismin gerçekten çok sert bir sprint yapısına sahip olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Geçen yarışında da önermiştim. Takibi bırakmadığım isimlerden biri. Yarışın sürprizini yapacaksa Nazlı Prenses'in yapacağını düşündüğüm için hemen sıralamada ikinci sıraya şans verdim. Daha sonra formlu isimler 2 numaralı Freedom Flower, 3 numaralı Haydi Altın, 4 numaralı Kayalarla ve 8 numara ilk defa koşacak olan 8 numaralı Red Notice'de peşlerinde yazıp rahat bir koşu izlemek istiyorum. Dediğim gibi zor bir koşu. İlk iki sıradan önerdiğim isimler olmazsa hemen peşindeki 2, 3, 4 ve 8 göz açtırmayacaktır. Mutlaka kuponlara yazalım.
1-5 bir adım önde ama 2-3-4-8'de sürpriz hanesinde yer alıyor. 5 yukarı Araplar şartlı 3 mücadeleye çıkacak. Mesafe 1700. 14 safkan olduğu için burada da sıralı 5 bahis var. Muhtemelen burada çok oluyor yani. Devirli belki sıralı 5 bahis oynanacak. Muhtemelen olabilir. Ne dersin?
Evet, yani gerçekten arkalara gelecek isimler bile sürpriz gelebiliyor. Çünkü ben her zaman derim Şanlıurfa, Güneydoğu hipodromlarında bulunan safkanlar sakın hani herkesin kötü düşünceleri ama öyle değil. Safkanlar gerçekten yorgun, gerçekten bazı problemleri var ama inanılmaz şekilde tedavi edilip inanılmaz şekilde bakılıyorlar ve bunlar dediğim gibi Batı hipodromlarında koşan şampiyon isimlerdi eskiden. Ben Bu yüzden zorlandıklarını ama koştuklarımız zaman tabelaya girdikleri, 3. hatta 1. rahat olduklarını görebiliyoruz. Ben bu koşuya bir banko vereceğim. Uzun zamandır takibimde. Yarışı kafamda koşturduğum zaman tamamen her şey lehine olur düşünüyorum. Hatta bu isim 4-9 numaralı Demir Nihat, ailesinin adını bile bilmeyen Ferit Yardımcı özellikle Demir Nihat'la buluşuyor. Büyük ihtimal ön tarafı yakın takip edecek çünkü hızlıysan yakala, 4 nalbayı Kırat'ın, bunlar ön tarafta tempo verecek isimler. Bunlardan liderliği bile alabilir. Liderliği aldığı her koşuyu da çok rahat kazanmıştı. Son yarışında da artık ben geliyorum sinyallerini tamamen verdi. Ben yarın 7. koşuda 9 numaralı Demir Nihat'ın rahat bir yarış kazanacağını düşünüyorum ve banko veriyorum.
Evet, Ferit Yardımcı ki Şanlıurfa'nın en fazla kazanan jokeyi açık ara. Ferit Yardımcı ile start alan Demir Nihat'ı banko önerdik günün 5. ayağında. 4 yaşlı Araplar son koşuda 1700'e çıkacak. Handikap 14 mücadele. Kalabalık bir mücadele var. 18 safkan var. Yine sıralı beşli bahis var. Kapanış biraz karışık gözüküyor. Bakalım Emre neler söyleyecek.
Evet, <clears throat> mesafenin uzaması ve 4 yaş taraflarının uzun mesafeye çıktığı bu koşuda resmen ciğerler açılacak diyebilirim. Ben bu koşuda farklı bir isimle başlayacağım. Bu isim de 3 numaralı Bitirim Seda. Normalde çok kalite bir isim ve uzun ciğer olduğunu düşünüyorum. Çok sert geliyor sonlarda. Yarış da çok süratli gidecek. 1 numaralı Ceyda Canım, 11 numaralı Recep'in Ceylan'ı ön tarafta bir kuvvetli bir tempo yapacaklar. Bence son sözü Bitirim Seda söyleyebilir. Mutlaka ilk sıradan 3 numaralı Bitirim Seda'yı kuponlarımıza yazalım. Daha sonra 4 numaralı Deniz'in Kızı Tosun Onay'la beraberken Adana'da Deniz'in Kızı'yla rast geldik. Aynı yarışta bulunduk. Biz bir gaflette bulunduk. Yarışın temposunu belirledik. Çok hızlandırdık. Deniz'in Kızı da bundan çok güzel faydalandı ve bizi geçti. Aynı yarış burada da var. Yarış çok süratli gidecek. Deniz'in Kızı hemen arkalarına yatacak. Düzlükte sert rakiplerini avlayabilir. Mutlaka ikinci sıradan da bu ismi yazalım. Daha sonra 8 numaralı Esile Sultan çok iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Sorunlarından dolayı beklenen performansı gerçekleştiremiyor. İyi durumda olduğu gibi rakip tanımaz. 8 numaralı Esile Sultan'ı da ona şans veriyorum. Daha sonra startla beraber liderliği alacak 11 numaralı Recep'in Ceylan'ı ve 1 numaralı Ceylan Canım. Bu isimler birbirlerini yıpratmazlarsa önde kim boş kalırsa şanslı konumda olacaktır. 11 ve 1'i de ekliyorum ve son olarak 7 numaralı Dra Kayers. Bu isim de Kocaeli pistinden geldi. Bir yarış yaptı. Üçüncülüğü çok dikkat çekiciydi. Ali Şenbar idaresinde bu piste çıkacak. Ben son olarak da 7 numaralı Dra Kayers'a şans veriyorum. Ve günü bitiriyorum. Sıralama verecek olursam 3, 4, 8, 11, 1 ve 7.
3, 4, 8, 11, 1, 7 ile Şanlıurfa akşamına noktayı koydu Emre Keskin. Gerçekten baktım şöyle güzel tercihler, güzel bir şablon. Umarım tekimiz az atlı geçtiğin yerler adrese gider. Çok az yattığın yerlerde de sürprizler gelir ve yine çok çok cazip gözüken Şanlıurfa akşamında ikramiyenin bir ucundan da bizi izleyen yarışseverler ve bizler faydalanmış oluruz Emre. Ağzına sağlık, ailene çok selamlar, iyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ ol Zadik abi. Görüşmek üzere.
Efendim böylece güzel bir akşamı geride bıraktık. Önce Bursa dedik, ardından Şanlıurfa dedik. Her iki programı da değerlendirdik. Artık şansımız yarına kalıyor. Kurgumuzu yapacağız. Safkanları not ettik. Kurgumuzu en doğru şekilde kurmaya çalışacağız. Yazdığımız safkanların ganyan olmasını dileyeceğiz. Safkanın ayakları düz bassın diyeceğiz. Yazdığımız ganyan olsun diyeceğiz. Tüm yarışseverlere iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.